Yaygın polimerlerin kullanım alanlarına bakacağız şimdi burada. Hayatımızı kolaylaştıran birçok ürünlerde polimerik maddeleri görmek mümkün. Polimerler aslında çoklu birimler anlamına gelir ve bunlar doğal ya da yapay olabiliyorlar. Karbonhidrat, protein, ipek, enzimler doğal polimerlere örnektir. Karbonhidratlar binlerce e, glikozla, e, proteinler e, işte onlarca, yüzlerce amino asitten, ipek işte bu tür e, yine proteinler bir yapıdır. Dolayısıyla bunlar e, doğal e, vücut tarafından üretilen e, polimerik maddelerdir. Ancak bunun yanı sıra bizim kendi ürettiğimiz, fabrikasyon üretimi olan ve gündelik hayatta çok fazla kullandığımız naylon, polivinil klorür, teflon, polietilen, politereftalat gibi e, maddeler de yapay polimer olarak karşımıza geliyor. Şimdi kovalent bağlarla birbirine bağlanıp büyük moleküller oluşturabilen küçük moleküllü yapılara monomer isim verilir ki monomerlerde mutlaka çift bağ görürüz. Monomer moleküllerinde karbon karbon çift bağını ya da üçlü bağını görebiliriz ama en çok çift bağlar karşımıza geliyor olacak. Mesela etilenle vinil klorüre bakarsak karbon atomları arasında ikili bağı görebiliyoruz. Mer polimerde tekrarlanan birim anlamına gelir. Birim anlamına gelir mer. Monomer tekli birim, polimer çoklu birim anlamına gelir. İki aynı monomerin birbirine bağlanması oluşan yapıya dimer. Üç tanesi bağlanırsa trimer, dört tane bağlanırsa tetramer, yüz tane bağlanırsa oligomer, bin taneden fazla bağlanırsa buna da polimer ismi verilir. Çok sayıda monomerin uzun bir zincir oluşturmasıyla, uzun bir zincir yani binden fazla molekülün bir araya gelecek oluşturdukları büyük zincir yapılara polimerleşme tepkimesi diyoruz. Oluşan büyük moleküller ise polimer diyoruz ve polimerleşme tepkimeleri daha çok katılma polimerleşmesi olarak karşımıza geliyor. Burada polivinil klorürü görüyoruz. P V C dediğimiz şey. Günlük hayatta kapı ve pencere sistemlerinde bunu çok yaygın olarak kullanıyoruz. Örneğin bir monomer olarak etilen molekülü verilmiş. Bunun N tanesi bir araya gelirse bak C H'lar e, tekli bağ olacak yalnız karbon atomları arasında. Tekli bağlı olan bir yapının adı mer olur. Bu mer dediğimiz yapı hep sürekli birbirine bağlanan yapı anlamına geliyor. Ve bunun N tanesi bir araya gelirse biz buna polimer diyoruz. Burada etilenin polimeri polietilen oluyor ve kısa adı P E olarak simgeleniyor. Yunanca'da mono bir, mer parça, poli ise çok anlamına geliyor. Bunları söyledik. E, dolayısıyla poli olması için binden fazlasının bir araya gelmesi gerekiyor ortalama olarak. Mer ve monomer farklı kavramlar. Merde çift bağ oluyor. Monomer şeyde monomerde çift bağ olur. Merde ise çift bağ olmaz ama tekrarlanan birimi yalın haliyle görürüz. Dediğim gibi iki tane olursa dimer, üç tane olursa trimer, dört tane olursa tetramer, en az bin tane olursa da polimer oluşur ve bu şekilde bir e, katılma polimerleşmesi tepkimesi karşımıza gelir.
Burada bakalım e, monomer, mer ve polimerleri gösteriniz demiş. Bir defa şurada çift bağlı yapılan hepsi, A'ların hepsi hangi şey olursa olsun bunların hepsi monomer. Yani ben buraya denden koyacağım, bir daha yazmayacağım. Bunların hepsi monomer. Şurada bak tekrarlayan birim, yani tekli bağ kalan yerler, şuralar B'lerin hepsi mer kısmı, e, büyük olan kısımsa polimer kısmı. Yani bunun için e, ikinci de üçüncü de ayrı ayrı göstermeye gerek yok. Hepsinde mer dediğimiz yer bak tekrarlayan birim. Çift bağın açıldığı, çift bağın kalmadığı yerler mer. Hepsinin tümünün olduğu yerlerse polimer olarak karşımıza gelir. E, polimerlere bakarsak kauçuk mesela kauçuk ağacından e, doğal olarak üretilebildiği gibi yapay olarak da üretilebiliyor. Hem doğal hem de yapaydır. Dayanıklı ve esnektir. Elektriksel yalıtkanlığı önemlidir. Araç lastiğinde temizlik ve ameliyat eldiveni yapmada, döşeme malzemesi yapmada, yağmurluk, paspas gibi yapılarda kullanılır. Polietilene bakarsak etilenin polimeridir. Esnektir, suya ve neme dayanıklıdır. En çok naylon poşetlerde, oyuncaklarda görürüz bunu. Mutfak malzemesi yapımında görürüz. Kevlar önemli bir e, polimerik madde. Bunu üreten firmanın verdiği isimdir. Bu tescilli markadır. Dünyanın her yerinde ismi Kevlar olarak geçer. Isıya, darbeye ve ateşe dayanıklıdır ama çok hafiftir. Kurşun geçirmez zırh, yanmayan giysi, uçak kanadı yapımında kullanılır. İplik şeklindedir bu. Örümcek ağından daha e, örümcek ağı gibi diyelim, böyle çelikten yedi kat kadar daha sağlam ama daha esnektir. Dolayısıyla bu e, dağcılık iplerinde, paraşüt iplerinde, e, işte ne bileyim motosiklet e, kıyafetlerinde bu sürtünmenin olduğu dirsek bölgesine, diz bölgesine kevlar malzemeyle kaplanır ki e, oralar aşınmasın, e, düşme sırasında yaralanma olmasın diye. E, kevlar oldukça e, sık çok kullanılan bir polimerik malzeme. Polietilen tereftalata bakarsak P E T dediğimiz, yani kısa adı P E T olan şişe aslında. Meşrubat şişeleri olarak görüyoruz. Geri dönüşüm yapılabilen bir maddedir. En çok meşrubat şişe, sicim ve tekstil ipliği yapımında kullanıldığını söylemek mümkün. E, politetrafluoroetilen yine bu da tescilli markadır. Kevlar gibi R diyelim buna. Teflon dünyanın her yerinde adı teflondur. Elektrik ve ısı yalıtkanlığı çok yüksek olup sürtünme katsayısı oldukça düşüktür. Yanmaz yapışmaz tava ve tencere yapımında, uzay ve uçak sanayisinde de teflonu kullanıyoruz. Teflon kaplamayla beraber e, bu e, teflon e, endüstrisi diyelim ki tencere ve tavalarda artmıştır ama ilk kullanımı aslında İkinci Dünya Savaşı yıllarında tankların üzerleri falan e, kaplanmıştır ve e, ısıya karşı dayanıklı bir malzeme olarak karşımıza çıkıyor teflon. Polistiren P S olarak kısaltılır. Asit ve bazlara karşı dayanıklı, darbelere karşı dayanıklıdır. Strafor dediğimiz bu köpük yapımında, plastik köpük yapımında, yumurta ve meyve ambalajı yapımında, tek kullanımlık kap, çatal kaşık yapımında kullanılır.
E, polivinil klorürden de az önce bahsettik. Vinil klorürün polimerleşmiş hali esnek ve dış etkilere dayanıklı. Kapı pencere doğraması, çatı yer kaplaması, su tesisat malzemesi, atık su boruları da yine P V C'den yapılır. Aşı ve kan torbası üretiminde de yine P V C kullanılıyor. Tabloda bazı polimerlerin kullanım alanları verilmiş. Kurşun geçirmez yelek üretiminde kevlar kullanılır. Naylon poşet üretiminde kullanılan e, madde polietilendir. üç numara. Su tesisat borusu yapımında ise P V C kullanılacak. Yapay ve doğal olma durumu. Bakalım, polietilen yapaydır. Polivinil klorür yapay, teflon da yapay, ipek doğal polimerdir. Kauçuk doğal ya da yapay olabilir. İkisi de olabilir. Protein doğaldır. Kevlar da yine yapay polimer madde olarak karşımıza gelir. Mer yapısına bakacak olursak burada tetrafluoroetilen yapısı verilmiş. Monomeri bunun çift bağlı yapısı olacak. Bu doğru. Halk arasında teflon olarak bilinir bu mer yapısı ama bunun polimer hali e, teflon olarak bilinir. Yanmaz yapışmaz tava üretiminde kullanılan bir malzemedir. Kısa adı P T F E de olabilir. Yani politetrafluoroetilen ya da tescilli marka olarak bunun adı teflon olarak bilinir. Olumlu ve olumsuz özelliklerine bakacak olursak bir defa hafif, esnek ve dayanıklı olmaları e, ve bunların fiziksel ve kimyasal etkilere karşı dirençli olmaları, geri dönüşüme uygun olmaları, e, onun dışında kolay şekillendirilebilir olmaları bunların olumlu özelliklerinden bazıları. Bozulma süreleri çok uzundur. Bu aslında bence hani olumlu, belki biraz olumlu gibi duruyor. Hani kullanım açısından olumlu ama geri dönüşüm açısından olumsuz bir özellik. Yani bak burada hemen e, şunun hemen karşılığı şurada bak. Ne diyor? Dayanıklı olmalarından dolayı doğada kolaylıkla parçalanmaz, çevre kirliliğine neden olurlar. Gıda ambalajda kullanılan polimerler bozularak gıda maddesi etkileşime geçerse sağlığı olumsuz etkileyebilir. O yüzden e, polimerik malzemelerin e, aslında e, üretim e, tanımına uygun şekilde kullanmak lazım. Mesela üzerinde buz resmi olanları buzluk kabı olarak kullanabiliriz ama mesela mikrodalga işareti olmayan bir plastiği mikrodalga kabına, mikrodalga kabı olarak kullanmamamız lazım. Dolayısıyla hepsini amacına uygun kullanırsak sıkıntı olmaz ama işte bazen çoğu zaman biz plastikleri sıcak yemekte koyuyoruz. E sıcak yemekte o polimerleşmeye katılmayan bazı monomerler e, gıdaya geçebiliyor. Oradan da vücudumuza geçebiliyor. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Çoğu polimer ısı ve elektriği iletmez. Bu da yine olumlu özelliklerinden bir tanesi. E, yoğunlukları düşük olduğundan taşınması, depolanması kolay. Araçlarda kullanılan polimerler hafif olduğundan yakıt tasarrufu sağlarlar. E, çok fazla var değil mi? Araç içinde plastik malzemeler. Ama hafif bir malzeme olduğu için aracın ağırlığını da arttırmıyor. Üretim maliyetleri düşük ve üretimleri kolaydır. Ahşap yerine polimerlerin kullanılması da ormanlık alanların korunmasını sağlar. Olumlu özelliği hakikaten fazla ama olumsuzluklarına bakarsak e, plastikten yapılan kaşık, tabak ve bardaklar Tekrar tekrar kullanılması uygun değil. E, kullanılırsa eğer insan vücuduna geçmesi, yani bu polimerleri oluşturan monomerlerin insan vücuduna geçmesi kolaylaşır. Yani şu birinci madde ile üçüncü maddeyi birbirine yakın olarak görüyoruz. E, polimer üretiminde kullanılan maddeler petrol ve fosil yakıt olduklarından yenilenemezdir. E, yani üretim ham madde olarak kullanılan maddeler yenilenemez enerji kaynaklarıdır. İmha etmek için yakıldıklarında toksik dumanlar oluştururlar. Geri dönüşümler için polimerleri sınıflandırmak ek bir maliyet gerektirir ve hepsi de geri dönüşüme uygulanamıyor maalesef. Bazıları geri dönüştürülemez oluyor. Onlar da çevre kirliliğine e, olumsuz katkıda bulunuyor. Polimer malzemeler için oyuncak ve tekstil ürünlerin zararlarına bakarsak oyuncaklarda ve tekstil ürünlerde polivinil klorür yani P V C dediğimiz madde, polietilen, poliamid, polyester, kauçuk gibi pek çok polimer kullanılıyor. Esnek olması, yumuşak olması, rengin, kolay renk verilebiliyor olması çok fazla e, kullanım alanı sunuyor ama tabi bunları da renklendirmek için kullanılan boyar maddeler, ekstradan yumuşaklık ve esneklik katmak için kullanılan diğer kimyasallar e, aslında daha fazla zararlı etkisini ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu tür maddeler kansere, anne karnındaki bebeğin zarar görmesine, solunum yolu reaksiyonlarına, gözlerde tahrişe, vücutta alerjik reaksiyonlara ve bazı iç organlarında sağlık sorunlarına yol açabiliyor. O yüzden kaliteli aslında plastiklerden üretilmiş malzemeleri kullanmak en uygunudur. Geri dönüşüm noktasına bakarsak atık maddelerin bir takım işlemler sonucu yeni maddeye dönüşüm süreci geri dönüşüm olarak bilinir. Biz biliyoruz ki kağıt, cam, metaller geri dönüşüm mümkün olan malzemeler ama polimerler de önemli bir kısmı geri dönüşüme uğrayabiliyor. Geri dönüşüm sembolü böyle üçgen şeklinde oklardır. Burada doğada bozulma süresine bakarsak plastikler bin yıl, pet şişe dört yıl, plastik malzemeler şey burada şey olacaktı, yanlış almışım. Cam malzemeler mesela dört bin yıl olacak. Dolayısıyla e, hakikaten camın da plastiğin de geri dönüşüm ömrü zor, e, uzun. Dolayısıyla bunları geri dönüştürmek gerekiyor. Geri dönüşümün faydaları çok fazla. Ham madde olan ihtiyaç azalır, enerji tasarrufu sağlanır. Çevre kirliliği önemlidir. O önemli şekilde azaltılır ve ekonomik katkı sağlanır. Bu anlamda e, mutfakta kullanılan çöpler ayrıştırılarak atılması çok çok önemli. Polimer malzemelerde geri dönüşüm özelliğini ifade etmek için de numaralar kullanılıyor. Burada polietilen tereftalat bir, e, yüksek yoğunluğu high density polietilen iki, polivinil klorür üç, low density polietilen yani düşük yoğunluk polietilen dört, polipropilen beş, polistiren altı, other dediğimiz e, şöyle yazar hatta diğer dediğimiz e, geri dönüşüm ki other dediğimiz geri dönüşüm malzemeleri maalesef geri dönüştürülemeyen plastikleri temsilen kullanılıyor ve bu sembolü gördüğümüz e, ambalajlar mutlaka soğuk suyla temas edilmelidir. Sıcakta bunlar çok kolay çözünüp Sağlığa zarar verecek yapılar oluşturabiliyorlar. Ee, bunları nerelerde görürüz? Bunları aldığımız plastiklerin mutlaka altında, kapağının altında, kapağının kenarında bir yerlerde bunlar basılmak zorundadır. Elinize tuttuğunuz plastiklere dikkat ederseniz e, pet şişeleri veya mikrodalga kap, e, kaplar olabilir, mutfak malzemeleri olabilir. Onların hepsinin altında ya da kapağının yanında, kenarında bir yerde bu işaretleri görürüz. E, burada tabii e, sayılar uluslararası ölçekte sayılar ama sembolleri yazmak zorunda değiller. Sembolleri de çoğu zaman yazıyorlar altlarına, neyden üretildiğini buradan anlayabiliyoruz. Şimdi doğru yanlış testimiz var. Polimerler elde edildi monomerlerin tüm fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşır mı? Bir kimyasal reaksiyon sonucunda yapısı değiştiği için hepsini taşımaz. Bu ifade hatalı. Kağıt, cam ve metal malzeme geri dönüşümü enerji tasarrufu sağlar. Ee, burada etilen molekülün mer yapısı çift bağın kalktığı yapıdır. Doğru. Polietilenin monomeri çift bağlı yapı olacak. Monomer dediğinizde çift bağ olur. Şu hidrojenler yerine şurada çift bağ olması gerekir. Kevlar halat yapımında kullanılır çünkü sağlam bir malzeme. Polimerlerin geri dönüşümü yoktur ifadesi hatalı. Birçoğu geri dönüştürülebiliyor. Kauçuk araç lastiği yapımında kullanılabilir. P V C'nin yapısında üç tür element atomu, karbon, hidrojen ve klor atomu vardır. Polivinil klorür, yani vinil klorür aslında yapı şöyle. C H iki çift bağ, C H, C L şeklindedir. Dolayısıyla üç tür atom bulunur. Doğru. Çok sayıda monomerin birleşerek oluşturduğu yapıya polimer diyoruz. Polimerlerin geri dönüşümü çevre kirliliğini önemli ölçüde azaltan e, etmenlerdir diyebiliriz. P T F E yani politetrafluoroetilen, yani yaygın adı teflon olan malzemedir. İki monomerin birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya biz dimer diyoruz. İkili yapı. Polimerlerin içerisinde tekrar eden en küçük yapıya ise mer ismini veriyoruz. E, polietilen kısa adı P E olarak gösterilen ve oyuncak e, yapımında kullanılan polimerin monomeridir. O da nedir? Etilendir. Yani etilen monomerini kullanıyoruz burada. Nokta nokta polimeri kurşun geçirmez zırh yapımında, o da kevlar malzemesidir. Polietilen tereftalat kısaca e, P E T olarak tanımlanan, yani P E T şişe olarak tanımlanan maddedir. Meşrubat ve yiyecek içecek kaplarında kullanılıyor. E, polistiren köpük boru yapımında, yoğurt kabı yapımında ve tüp kullanımı bardak çanak yapımında kullanılır ki bunun adı da polistirendir. Stirendir. P S olarak isimlendirilir. Teflon yapısında karbon atomunun dışında da flor atomu bulunur. Çünkü dört tane, şöyle düşün, şu politetrafluoroetilen teflonun monomeri budur. Dolayısıyla karbon dışında sadece flor elementi bulunur. Evet, bu soruyla birlikte polimerleri burada işlemiş olduk. Şimdi polimerik malzemelerle ilgili karma testimiz var. O kısma tekrar görüşmek üzere.